Çok komik ve eğlenceli bilmeceleri senin için hazırladım. İyi eğlenceler. Elmalar düğüne neden giderler? Adamın biri, kafeye gitmiş, soğuk çay var mı, diye sormuş. Kafeci var demiş, adam, kafeciye ne demiş? Deniz neden tuzludur? Soba, buzdolabına ne demiş? Dördüncü Murat neden intihar etmiş? İnsanlar, neden kafalarına su dökerek uyandırılır? Adamın biri, her şeye hayır diyormuş. Neden? Hangi sayı makyaj yapmaz? Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Soldaki videolardan birini izlemeye devam edebilirsin.